Her fırsatta Düzce'deki kronik sorunları tek tek çözeceğiz söylemini dillendiren Belediye Başkanı Faruk Özlü, şehrin kanayan yarası haline gelen bir sorunu daha çözüme kavuşturuyor. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı dönemindeki tecrübesi ve ikili ilişkilerini belediye başkanlığı göreviyle harmanlayan Başkan Özlü'nün Ankara temasları meyvesini veriyor. Kültür Mahallesi'nde bulunan eski sanayi sitesinin kaldırılması için geçtiğimiz yıl Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile Düzce Belediyesi arasında imzalanan protokol ve projelendirme çalışmalarının ardından ihale aşamasına gelindi. Kültür Mahallesi'nde D yüz Karayolu'nun kenarında bulunan yetmiş iki bin metrekare üzerine kurulu yaklaşık elli yıllık bir tarihe sahip küçük sanayi sitesinin kaldırılması ve modern bir sanayi sitesi inşa edilmesi için ihale düzenlenecek. Ön üretimli betonarme sistemiyle iki yüz altmış altı adet dükkan inşaatı ile altyapı ve çevre düzenlemesi işi için yapılacak olan ihale dört Ekim tarihinde saat on dörtte Toplu Konut İdaresi Başkanlığı toplantı salonunda gerçekleşecek. Düzce'de büyük bir gelişim ve dönüşüm yaşandığını kaydeden Başkan Özlü, Kültür Mahallesi'nde bulunan küçük sanayi sitesi zamanla şehrin içinde kaldı ve çarpık bir yapı oluşturdu. Konut ve işyerleri iç içe geçti. Sanayi sitesi D yüz Karayolu kenarında bulunması nedeniyle de görüntü kirliliği de oluşturarak şehrimizden gelip geçen insanlar için kötü bir imaja neden oluyordu. Vatandaşlarımızla istişare ederek verdiğimiz sözü yerine getirmek amacıyla geçtiğimiz yıl sanayi sitesinin kaldırılması için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ ile yaptığımız görüşmeler neticesinde protokol imzalamıştık. Yaptığımız girişimler ve projelendirme çalışmalarının ardından ihale aşamasına gelindi. Artık bu sorun tarihe gömülüyor. Hem eski sanayi çarşısı ıslah edilecek hem de modern bir sanayi sitesi kurulacak. Tüm Düzceli vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun dedi. Beslenbey Mahallesi'nde yapılacak olan modern sanayi sitesinin ardından eski sanayi bu alana taşınacak. Kültür Mahallesi'nde bulunan mevcut sanayi sitesinin yerine ise kentsel dönüşüm projesi uygulanacak.